Babaanne, efendim kızım. Ne zaman gelecek acaba kardeşim? Birazdan gelirler. Ay kardeşim acaba ne zaman gelecek? Şu çantayı da düzenlemeyi unutmuşum babaanneciğim. Babaanne çok heyecanlıyım ya. Umarım çok güzel bir kardeştir. Umarım evladım, umarım. Benim gözlüğüm nerede bakayım? Dur babaanne, ben hemen getiriyorum. Anam ne güzelmiş bu kız. Ay iyi ki böyle bir kız doğurdu bence de. Ay babaanne. Kardeşim sana galiba yeni gözlük alacaktı. Acaba alacak mıdır? Bilmem, almasa da olur evladım. Benim zaten gözlüğüm var ya. Haklısın aslında babaanneciğim. Ay kardeşimi çok merak ediyorum. Acaba nasıl doğdu? Ben de bilmiyorum evladım. Buyur babaanneciğim gözlüğü. Teşekkür ederim. Dur takayım. Kör babaannenin taktı bunu. Babaanneciğim öyle deme ya. Ay tamam evladım. 1-2 saate gelirler. Peki dedem nerede? Tamam dur, dedem gelir birazdan. Kaplumbağa. Efendim. Çocukların ne zaman geleceğini biliyor musun? Ay bilmiyorum. Dede ne zaman geleceklerini biliyor musun? Anneanne, babaannene de dedim bilmiyorum ya. Hey tamam dedeciğim. Uf, ne zaman gelecekler? Bilmiyorum. Oo çok heyecanlanıyorum. Acaba bana hediye aldılar mı? Almışlardır. Evet almışlardır. Benim tuvaletim geldi. Ben banyoya gidiyorum. Peki. Uf, kardeş umarım güzel bir kardeştir. Neyse ben bir tuvaletimi yapayım en iyisi. Şöyle açayım. Ay kapatayım şöyle klozeti de. Hemen sifonu da açayım. Fışo fışo. Tamam çektim. Elimi de yıkayayım. Yıkadım. Geliyorum babaanne. Tık tık tık. Ben bakarım. Herhalde babaannem babamlar geldi.
Baba çok tatlıymış. İyi ki geldiniz bu arada. Haklısın, çok tatlı. Evet, çok tatlı. <laughs> Anne, ben çok acıktım. Peki evladım, hemen yemek yapıyorum. <laughs> Ben hemen odasına götüreyim. Hatta babamla konuşacağım, annemle de. Aman evladım, ne haber? İyiyim. Sizler ne haber? Biz de çok iyiyiz evladım. Bu arada arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Daha demin ben videoyu açmayı unutmuşum. Yani o yüzden annenin ve bebeğin gelişini size gösteremedim. O yüzden çok ama çok özür dilerim. Neyse devam et. Ay bebek, ay anam gözlüğüm düştü. Bana bir gözlük alsanız olur mu ya? Bu bana artık hiç olmuyor. Haklısın. Ay neyse aman. Önemli değil, dur ben alırım biraz yakında. Şunu alayım şöyle gözlüğünü. Oğlum gel, bir şey konuşacağım. Çocuğu bu odaya getirsene, çok merak ettim. Tamam, hemen getiriyorum. Agıcık da gıcıkmış. Anneanne kurban ola. Babaannesi sen ya deli. Ha, pardon. Babaanne kurban ola ana. Babaanne kurban ola. Çok tatlıymış. Teşekkür ederiz. Bence de çok tatlı. Bana bir şey aldı mı? Hani alacaktı? Dur. Aldı çoktan. Hadi dur getireyim. Paketlerin içindeydi. Şu hatta şu paketin. Dur. Belki okul için bir şey getirmiştir. Biz de hatırlamıyoruz ne aldığımızı. Siz mi aldınız? Hayır, doğum parası verdiler hep bize. Oradayken. Biz de onun kardeşinin parası olduğu için biz aldık yani. Kardeşim kalkamaz ya. Ha, anladım, yine de kardeşimin parasıyla. Yani kardeşim aldı bana. Abla oluyor diye mi? Evet. <gasps> İnanamıyorum. Glitterli çanta. <gasps> Bir adet mor çanta. Bakayım neler almışız. <gasps> Anam ne güzel eşyaların. Evet, çok teşekkür ediyorum. Kardeşimi öpeceğim.
Ay çok tatlı. Heh kızım bir şey diyeceğim. Yarın bazı misafirler hediye getirecek. <gasps> Tamam hemen hazırlanırım. Yaşasın hediye alacağım, hediye alacağım. Ay neyse biz de uyuyalım artık, çok yorulduk. Haklısınız. Şöyle eşyaları da şuraya koyayım en iyisi. Kızımın çantalarını da koyayım. Ben yatırırım kardeşini. Uyusun da büyüsün. Neyse biz de uyuyalım artık. Biz bugün burada kalıyoruz tamam mı? Peki. Herkes uyudu, ben de uyuyayım en iyisi. Annem dışında tabii ki herkes uyudu. Anne bana ninni söyler misin? Peki kızım. Ama dur kardeşini ağlıyor, onu biraz emzireyim. Of ya. Neyse ben artık uyuyayım. Anga, anga, anga. Ay bu yine susmadı. Neyse biraz daha uyumam gerek. Birazdan sabah olacak zaten. Saat sabah 7. Sabah olmuş. <gasps> Doğru parti. Parti. Günaydın herkes. Benim için kaç kişi toplanmış. Hediyelerim orada işte, açabilirim. Kızım. Kızım dur bir dakika. Onlar senin değil. Anne benim değilse bunlar kimin? Kızım bunlar kardeşimin doğum hediyeleri. <gasps> Ne? Bana değil mi yani? Evet. Maalesef sana bir şey almadık. Alamadık daha doğrusu. Of anne ya. Neden bana bir şey almıyorsunuz da bana bulursunuz? Babaanne. Allah Allah. Efendim evladım. Sana da mı bir şey dikeyim? Bir şey dikmiyorsun ki. Pardon artık yaşlılıktan ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen bana hediye aldın mı babaanne? Evladım sana daha bir hediye almadım ki ben. Dur ben bir bakayım sana bir şey almış mıyım? Çanta hediyemi. Yok evladım sadece bir biberon aldım. Ne? Biberon mu alıyorsun? <laughs> Ve tabii ki de bu kediciğin aklına bir plan geldi. Neden ben kendi kendime böyle diyorum ki? Neyse.
Şimdi planımı düşünmem gerek. <gasps> Çok güzel, hemen kağıt aldım. Ay, şimdi hemen başlayabilirim planıma. Okuyorum. Bu kıza biz daha bakamayacağız. Evet. Şimdi gece yarısının olmasını bekleyin, herkes uyumalı. Yoksa bu plan işe yaramaz. Görüşürüz. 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 Biz uyuyoruz. Tamam. Görüşürüz. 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 Görüşürüz herkese. Çok yoruldum, ben de gidiyorum. Görüşürüz. Hadi uyuyalım biz de. Peki. Ay galiba herkes gitti. Bakıyorum. Evet, herkes gitmiş. Şimdi hemen çocuğu almalıyım. Nerede bakalım şimdi bu ufaklık? Evet, küçük buradaymış. Hatta üstünü kapatayım da belli olmasın. Evet, üstünde kapatmak için bir folyon var. Çıkırt. Şöyle kapatıyorum. <laughs> Şimdi götürebilirim. Bahçenin çiçekleri de mükemmelmiş. Geldim yan komşuya. Dur, hediye kaldı orada. <laughs> Bahçeli size güzelmiş, kaç. Ding dong. Kim o? Kim o? Çiçekleri ezmeden yürüyeyim en iyisi. Bir kutu ne yazıyor? Not yok ki. <gasps> Notu unuttum. Gizleyerek koymam gerek. Koydum. Kaç. Ha, oradaymış not. Ne olur bu çocuğu evinize alın. Çocuk bakayım. Ana, bu çocuk bu bizim yan komşunun değil mi? Geri götüreyim en iyisi ben bu çocuğu. Ben nasıl bakacağım ki buna? Ding dong, ding dong. Ben bakalım ya. Kim geldi acaba? Bu saatte gecenin yarısı olmuş. Efendim merhaba. Ben bu notta bir çocuğunuzu gördüm de. <gasps> Çok teşekkür ederim. Çocuğumu kaçırmış. Sen mi yaptın? Hayır, ben yapmadım. Ne oluyor? Aa, bu ne? Aa, ben de yapmadım. Ne oluyor? Ben de yapmadım. Kim yaptı o zaman?
Bu evde tek kalan sadece Cookie. Ona soralım mı? Peki ben sorarım. Cookie evladım. Şu kağıt ve notu getireyim dur. Sen bunu sen mi yazdın? Senin çünkü çok yazın aynı. <laughs> Evet ben yaptım. Çünkü siz onu daha da çok seviyorsunuz. Hı. Bana hiç almadınız bir orada, tamam mı? Hı. Hı, hı, hı. Allah'ım yarabbim çocuğum, neden öyle düşünüyorsun sen? O da bak kardeşim bugün hatta sen yatacak. <gasps> Ne? Hayır istemiyorum, yatacak. Bye. Yeter ya. Bu kardeşten kurtulamadım. Şu bizim dağdan mı atsam? Evet. Düşersen atmadım. Attım. Oh be, sonunda onu attım dağdan gitti. Yeter ya, kurtulamadım. Ay ay. Bir anda gördüm ya bunu. Üf, acaba alsam mı onu? Annemler şimdi bana çok kızacak, bana iş almayacak. Evet almam gerek hemen. Aslında yani tatlı ya da şatlı. Ya üf, neden ya yapıyorum ki? Böyle. Neyse ama. Uyuyor mu diye bakacağım ben. Peki. Uyuyormuşlar ikisi de. Hı. Hı. O daha küçük öğretmenin ne olduğunu bile sevmiyor. Ben bakacağım anneanne kurban ola öpecek ona. Anneanne değil babaannesi sen. Ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.